Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle online maç oynuyoruz arkadaşlar ama maç değil, standart. Maç day'de ben yaptım arkadaşlar. İnşallah Barcelona ikonları gelir ve çıkarız arkadaşlar. Bu rakibimiz geldi, 1294 dereceli bir rakip. Yükleniyor. Maça geçmeden önce abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi şuradan şeyi seçelim. Anladım, formu düşük. Şuradan bir rakibimizin takımına bakalım. 96 Beckham. Sonra 100 Mbappe, 98 Neymar. Bunun gibi oyuncular var arkadaşlar. Hadi maça geçelim. İnşallah geçenki video gibi kasmadan bir maç olur arkadaşlar. Evet, deplasmandayız arkadaşlar. Pogba, Mbappe. Rakipten başladı arkadaşlar şu an. Neymar, Messi, Beckham. Top bizde. Roberto Carlos, Ronaldo, Mbappe, Arshavin kaçıyor. Ronaldinho'ya değildi, Arshavin'eydi. Abi top nasıl onlarda kalabiliyordur? Carlos adamsın. Beckham, Roberto Carlos, Ronaldinho. Beckham nereden çıktı ya? Arshavin verdi pasını. Ronaldinho. Ronaldo kaçıyor. Ronaldo verdi. Mbappe şut ve gol. Mbappe 1-0 öndeyiz. Şimdi Van Dijk. Arshavin. Hadi be. Diaz. Ronaldo. Şimdi Arnold'u. Arnold. Kaptık topu. De Jong. Mbappe, Arshavin kaçıyor ama Arshavin'e gelmiyor top. De Ligt verdi pasını Arshavin. Arshavin'den Mbappe. Ronaldo kaçıyor. Ronaldo ve 2-0. Ronaldo 2-0 oluyor.
Ronaldo. 20. dakika 2-0 oluyor. Rakip hafif bir kastırmaya başladı sanki. De Jong. Mbappe. Verdi pası Arshavin. Arshavin'den Mbappe'ye. Mbappe kaptırdı. Kaleci De Gea. De Jong. Beckham. Ronaldinho. Mbappe offside'da. Klasik Mbappe arkadaşlar. Offside'da durup duruyor. Evet. Beckham. Mbappe. Van Dijk. Neymar. Aldık. Ronaldinho. Mbappe kaçıyor. Ama çok şeydi. Mbappe yetişemedi topa. Pogba. Ronaldo. Mbappe. Tamam, aldık onu biz. Arnold o top. Arnold. De Jong. Arshavin. Biz de Beckham. Ronaldinho. Ulan al. Aha. De Ligt top önünden geçiyor. Arnold aldı topu. Arnold. Arshavin. Van Dijk. Van Dijk kaptırdık ama geri aldık. Arshavin yine Van Dijk kaptırdık. Ronaldo. Çalımı yedik. Durdurun. Adamsın De Ligt. Oraya değildi. Rakip kastırdı ve 2-0 öndeyiz. Deplasmanda hemen bir oyuncu değişikliğimizi yapalım. Ronaldinho çıksın ya da soksam mı ki? Evet. Tamam, Rivaldo'yu bir oyuna sokalım. Sonra Neymar'a bir şans verelim. Hadi bakalım.
Bir tane oyuncu değişikliğini de ilerlerde yapacağım. Ay bende miydi? Allah. Neyse. Mbappe, De Gea, Van Dijk, Roberto Carlos, Beckham, Neymar'a doğru kaptırdık. Van Dijk. Hakimi de kaldı top. Tamam, top yine bizde. De Ligt, Van Dijk, Roberto Carlos, Neymar, Rivaldo. Arshavin'e kaç dedik ama kaçamadı. Uf, kaçırdık Ansu Fati'yi. Ama adamın fiziği kötü olduğundan dolayı kaptık. Şimdi Arshavin. Mbappe. Neymar'a doğru. Neymar'dan Mbappe'ye geçecek mi top? Geçmedi. Kasıyor. Kasıyor. Almışız. Neymar geçebilecek mi? Beckham'ı geçemedi. Van Dijk. Uzun pas. Mbappe zıplayamadı. Rivaldo'da kaldı top. Şimdi Arshavin. Mbappe vurdu. Vuramadı. Arshavin. Yani yukarıdan dışarıda. Korner deneyeceğiz. Beckham arka direğe doğru. Rivaldo vuramadı. Rivaldo ve gol. Rivaldo. Rivaldo atıyor. Durum 3-0 oluyor. Rivaldo. Van Dijk. Şimdi Neymar. Verdi pasını Mbappe. Mbappe'den Arshavin'e. Arshavin. Arshavin gidiyor. Arshavin vurdu kaleci. Rakibin Ronaldinho'sunda top. Rakibin Ronaldinho, evet aldık. Van Dijk. Arnold. De Jong. Mbappe Arshavin'e doğru. Arshavin bütün kontrol etti. Arshavin üf. İki kişi arasında sıyrılamadı. Uzaklaştı Van Dijk, adamsın. Rakibin Ronaldinho'su geri aldı. Beckham. Van Dijk. Rivaldo. Ver. Mbappe. Yapma. Ha, tamam. Beckham. Hocam faul.
Beckham. Neymarinho. Neymar ne biçim bir pas atıyorsun ya. Neyse. Beckham. Mbappe. Arshavin müthiş döndü ve Arshavin'den güzel bir gol izledik. Ve rakip galiba maçtan çıktı. Bakıyoruz. Rakip bu kadar beklettiğine göre maçtan çıktı. Arshavin müthiş döndü. Evet arkadaşlar, bir bekleyelim. Evet, rakip maçtan bitti, çıktı. Yani söyledim arkadaşlar, kusura bakmayın. Maç bitiyor. Evet, hakem artık bir... Evet, hadi artık kazandığınız resmi gözükecek mi? Arkadaşlar ben mi geliyorum, çok döndü bu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yendik 4-0. Ama otomatikmen 3-0 gözüktü çünkü rakip maçtan çıktı. Arkadaşlar böyle videoların devamı için abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.